Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nohutlu yoğurt çorbası yapacağız. Malzemelerimiz: <laughs> haşlanmış nohut,
Evet.
yoğurt 2,
1,5 su bardağı.
1,5 su bardağı yoğurt, et suyu. Ay! <laughs>
Tamam hadi sen bak boş ver.
Yumurta, su, yağ, tuz, 2 kaşık tuz, un ve bunlar da
Hı. Baharatlar.
baharatlar ve yumurta sarı. Şimdi ilk öncelikle tenceremize pirinçlerimizi ekliyoruz.
Evet.
Kaşık yok muydu?
Al kaşık.
Şöyle.
Yıkanmış değil mi onlar?
Evet, yıkanmış. Pirincimizi döktük. Şimdi suyu dökeceğiz. 4 su bardağı.
Evet.
Suyumuzu döküyoruz. Şimdi ocağa koyuyoruz.
Hı, et sularını da koy içine.
Et suyunu. <laughs>
İleri geri yap çıkar onlar.
Nasıl bir tane et suyumuzu koyuyoruz. Şimdi kaynatıyoruz. Şimdi onlar kaynayana kadar anne. Pirinçimizi haşlarken biz de öbür malzemeyi hazırlayalım. Yoğurdumuzu döküyoruz. Yoğurttan sonra unumuzu ekliyoruz. Sonra yumurtamızı koyuyoruz. Kalmıyor. Şuraya vurayım. Yumurtamızı kırdık. Sonra karıştırıyoruz. Pirinçlerimiz kaynadı. Şimdi onların azıcık bunun içine katacağız. Yaptığımız şeyin içine katacağız şöyle. Sonra karıştırıyoruz. 2 kaşık koyduk.
Masaya geçip karıştıracağız. 3. Şimdi pirinç suyumuzu azıcık daha ekledik. Şimdi hepsini katacağız. İlk önce ne yaptım?
Bunu buna katacağız.
Bunu buna mı katacağız? Katayım.
Bir dakika.
Dur anne ben katayım. Şimdi yavaşça katıyoruz.
Tamam. Şimdi haşlanmış nohutları ekleyelim.
Haşlanmış şimdi nohutları ekliyoruz. Şöyle dur. Anne azıcık. Sen de yaparsın. Sonra yağ mı?
Biraz da yağ koy.
Biraz. Dur de tamam mı?
Yavaş. Tamam bırak.
Şimdi tuz mu? Kıvamı kıvı olduğu için, koyu olduğu için azıcık daha su ekleyeceğiz.
Koyu.
Tamam anne karıştırmayı bırak. Şimdi karıştır. Şimdi tuz mu anne? Yağ mı yoksa? Ha? Yağ. Yağı koyuyoruz.
Tuz koydun mu?
Su koymadım.
Azıcık tuz koy. O çok sanki ya. Tamam neyse.
Tek neyse.
Şöyle şu kadar falan koy. Koy bakayım. Dök dök tamam dök dök karıştıralım. Kızım aşağıdan döksene. Bu böyle kaynayacak. Sonra ne yapacağız?
Baharatları ekleyeceğiz.
En son kaynadıktan piştikten sonra tereyağlı sos yapacağız üstüne.
Aa bir de tereyağı. Şimdi o zaman biz tereyağı sosu kaynadı. Şimdi tereyağını eritip onu da yerken yapacağız. Şöyle bir kıvam oldu. Evde denerse şimdiden afiyet olsun.